Bir satıcının elinde yüz seksen adet kitap vardır. Ben kitap miktarını biliyorum. Bu satıcının ikinci ayda sattığı kitap sayısı birinci ayda sattığı kitap sayısının bir bölü dördüne, üçüncü ayda sattığı kitap sayısı ilk iki ayda sattığı kitap sayısının bir bölü beşine eşittir. Şimdi burada okuduğum cümleyi analiz edelim. Bakın birinci ay var, ikinci ay var, bir de üçüncü ay var arkadaşlar. Bana diyor ki ikinci ayda sattığı kitap sayısı birinci ayda sattığı kitap sayısının bir bölü dördüne. Şöyle yazsam bakın. Birinci ayda dört A tane kitap satsa, ikinci ayda dört A'nın bir bölü dördü yani A tane kitap satacaktır. Devam ediyorum. Üçüncü ayda ise ilk iki ayda sattığı kitap sayısının bir bölü beşi kadar kitap satmıştır. Topladım beş A. beş A'nın bir bölü beşi kadar kitap satmış, yani A kadar kitap sattığını gördüm. Bakın birinci ayda, ikinci ayda ve üçüncü ayda ne kadar kitap sattığını gördüm. Okumama devam ediyorum. Bu üç günde satıcının başlangıçtaki kitap sayısının bir bölü onu kadar kitap sattığı bilindiğine göre bu satıcının ilk üç günde sattığı toplam kitap sayısı kaçtır? Arkadaşlar bakın şunu biliyorum ben zaten. Buranın toplamı yani dört A artı A artı A eşittir başlangıçtaki kitap sayısının bir bölü onuymuş. Bakın sıfırlar birbirini götürdü. dört A artı A beş A artı A altı A. altı A eşittir on sekizden ben A'yı üç buldum. A üç ise diyorum ki birinci ayda on iki kitap satmıştır. İkinci ayda üç, üçüncü ayda üç kitap satmıştır. Bu üç günde ise, daha doğrusu bu üç ayda olacak burası arkadaşlar, yanlış yazılmış. Bu üç ayda ise ne kadar kitap satılacak arkadaşlar? on iki artı üç on beş. on beş artı üçten on sekiz tane kitap satılacak diyeceğim arkadaşlar.